İyi akşamlar sevgili futbol severler. 31. hafta az önce sona eren Gençlerbirliği Fenerbahçe maçıyla Ankara'da start aldı. Karşılaşma 1-1 berabere sonuçlandı. Evet, pandemi sonrası tekrar start alan, tekrar başlayan ligimizde özellikle üst sıraları kovalayan Sivasspor olsun, Galatasaray olsun çok büyük puan kayıpları yaptı. Ama takipçileri de bu büyük fırsatları işin doğrusu elinin tersiyle 1-1 itiyor. Dün Beşiktaş Kayseri'de 3-1 kaybederken bugün Fenerbahçe Ankara'da takıldı. 2 puan bıraktı. Averajla, bir gol averajla Beşiktaş'ı yakalayıp geçti Fenerbahçe ama tabii Beşiktaş Perşembe akşamı Kasımpaşa ile oynayacak, bir maçı eksik. Hocam neler söyleyeceksiniz? Adeta kimse kupalara gitmek istemiyormuş gibi. Alanya dışında, Alanya'nın tabii bir kupa finali var, onların bahanesi var ama özellikle Başakşehir ve Trabzon'u takip edenler fırsatları birer birer tepiyor. Az önce sona eren maçın yorumuyla bu konuya nasıl değineceksiniz, neler söyleyeceksiniz?
31. haftanın karıştırılması ilk maçı.
Evet, ilk maçı, açılış maçı.
Evet, açılış maçı ve salı günlerde. Evet ben istemiyorum diyor Sivas. Zorlama beni diyor. Beşiktaş diyor ki ya bana bir fırsat veriyorsunuz ama şimdi yazın sıcağında Avrupa Kupaları falan ben karışmam. Fenerbahçe de diyor ki ya beni ne uğraştırıyorsun?
Beni havaya sokmayın diyor.
Bak kendi sahamda yeniyorum.
<laughs>
Millet de orada Kasımpaşa mağlup olurum falan. Bizi havaya sokmayın falan. Evet senin de ikramlar evet Galatasaray için aynı şekilde ya diyor ne yapalım bu sene idare edin artık diyor.
Galatasaray'ın derdi başından aşkın.
Bizi devamlı gitmeyelim diyor.
Hoca dedi zaten ağzıyla kendisi geçen.
Tabii Galatasaray Alanya maçı tabii şimdi Alanya'yı kazanırsa fakat her puanın öndekiler için değil ama alttakiler için o kadar önemli. Şimdi Gençler Birliği'ne baktım 33 puan yapmış. Önümüzdeki hafta Göztepe'ye gidiyor. Sonra da Sivas'a gidiyor. Bir puan o kadar değerli puan ki altlara.
Uzak kal. Hayır, beraberlik golü gelmese 87'de.
Şimdi 94'te gol yediler penaltıdan bize Konya'da.
Evet.
Ya o kadar önemli bir 3 puan Konya aldı ki ve o kadar önemli bir puan kaybetti ki Rize. Yani şu anda ligde alt tarafın hesapları çünkü üstte iki takım kaldı. Alt tarafta ama her puan mesela Gençlerbirliği bugün çok üzülmemeli.
Evet.
Ama kaybetseydi yanmıştı. Ha maç geldi mi geldi. Maçın genel analizini yapacak olursak bu maçın yorumunu şöyle yapmamız lazım bizim. Gençlerbirliği 3, Fenerbahçe 3. Gençlerbirliği 4, Fenerbahçe 4 yapabilirdik.
Evet.
Yani bugün kim kaybetse belki de ya Yazık olacaktı aslında. Gençlerbirliği de kazanacak kadar geldi.
Tabii.
Fenerbahçe'ye de geldi. Tabii 5 değişiklik bu pandemi sürecinden sonra skorları ve oyunları çok etkiliyor. Gelen oyuncuların özellikle kulübelerin savaşı oluyor. Kulübesi iyi olanlar girdikleri zaman katkı sağlıyorlar.
Bir adım önde.
Bugün olduğu gibi.
Emre mesela.
Emre kendi adına attığı en güzel gollerden bir tane atarken şimdi kafalarda soru işareti bırakmaya devam etti.
Değil mi?
Neydi?
Kayseri maçında da yaptı.
Ben 2 seneye de oynarım moduna girilebilir. Ben birkaç haftadır benim düşüncem bu. Böyle sanki oraya doğru gidiyor bu iş diye düşünüyorum. Bu gol de tabii 2020-2021 için bir mesaj olur. Tabii ki bu kulübün tasarrufudur. O bizi aşar. Oraya giderken gidiyormuş gibi yapayım mı?
Gidiyormuş gibi ya. Evet lütfen hocam.
Evet, Gençlerbirliği pandemi sürecinden sonra bir tek Malatya'da son maçta 0-0 maçta toparlamış gördüm. Bugün de ilk oynadıkları 2-3 haftaya göre daha iyilerdi. Toparlamış gördüm açıkçası. Aldıkları bir puan tabii ki 3 olsa hemen hemen garantilemiş olacaklardı. Fakat şimdi yine tehlikeli bölgede kaldılar. Ben
Hocam çok özür dilerim. Bu arada ilk yarıda sormuştunuz ya. Onu not aldım söyleyeyim. Bu sezon ilk yarıda en fazla kaleye şut çektikleri maç olmuş. Hani belki de bu sezon hiç bu kadar pozisyon olmamıştı.
bak, Gençler Birliği mi sebep oldu, Fenerbahçe mi oldu?
Hayır genç. Tabii Fenerbahçe yarattı pozisyonu.
Hayır, sebep tabii. Yani ben Fenerbahçe'nin ne kadar pozisyon rahat verdiğini sen istatistik olarak koydun, ben gözlem olarak koydum.
Evet, evet. Doğru. Evet.
Fenerbahçe zaten rakip oyuncuların çok etkili olmasına gerek yok. Zaten maşallah ayakları kayar, dizine çarpar, verirler pozisyon yani. Öyle de pozisyonlar verdiler.
Gol de yani herkes seyretti.
Hatta Altay topa çıkmak üzereyken Falet gelir, faul yapar Altay mesela. Aman sen vur tutma diye. Şimdi bir kere Fenerbahçe kulübü şunu yapmalı. Bak gerçekten çok değerli bir kaleci geliyor.
Yetişiyor. Geliyor.
Kaleci de alsanız ben oynarım diyor. Geldik buraya pas geçiyorum bak. Omurga var ya benim meşhur omurgam. Bunları pas geçiyorum. Buraya iki tane adam lazım. Burası tamam. Şuraya bir adam lazım. Burası da tamam. Omurga beşliden 3 tamam.
2. Ha 3 tamam Altay'ı da tabii.
2
Boş.
boş. 4-2-3-1 için buraya Max Kruse'nin iyisi. Mesela bugün oyunun son bölümünde kim oynadı orada? Alalım. Belözoğlu oynadı.
Evet, Emre'yi oraya koy.
Forvet arkasında. Emre burada oynarken burada ne yaptı?
Gol de attı.
Gelen topları doğru servisler yaptı ve muazzam da bir gol attı. Muriç'e göre takım yapılmalı. Kanatlardan gelip ortaya yapabilecek. Ben inan Dirar'ı sarı kart görürken Gördüm biliyor musun?
Çizgideki pozisyon.
Ben ilk yarı hiç hatırlamıyorum Dirar'ı. Emin olun hiç hatırlamıyorum. Kontratı herhalde uzat.
Bugün Hasan Ali de tutuktu hocam.
Efendim?
Hasan Ali de geçen haftalara göre kötüydü.
Hasan Ali de tutuktu. Hasan Ali de tutuktu. Oyunun son bölümünde enteresan. 6 tane solak vardı Fenerbahçe'de. Falette, Hasan Ali, Emre Belözoğlu, Gustavo, Ömer Faruk, Muriç. Kaleciyi çık. Sahanın içinde kaç?
6'da 4. 10'da 6.
Evet. <laughs> Bayağı ciddi bir solak sayısı vardı. Hatta Deniz'i daha saymıyorum.
Büyük lüks. Evet. O da çıkmıştı.
Tabii solak sıkıntısı varken Tahir de hoca da solaktı.
Evet.
Solakları seviyor herhalde. Emre tabii oyuna sokunca kendini, Tahir hocam ben gireyim demiş herhalde anladığım kadarıyla. Bu düzensizlik berbat bak. Bunun çok detayına girmek istemiyorum. O stratejik bir hata. Mart'ta tekrar bir teknik adamla çalışmaması skandal. Tahir Hoca bütün iyi niyetiyle gelmiş ve 2 haftadır da takım başında olmaya çalışıyor. Sezonu böyle idare edeceğim, ne yapalım sezon gitti falan derken haberi yok Fenerbahçe'nin. Kasımpaşa'yla şey yense, bugün kazansa Şampiyonlar Ligi ön elemeye zorlayacak veya 3. olacak.
Tabii Galatasaray'ı yakalayacak puan olarak.
Fakat gitmiyor ki artık. Skora göre tempo artıyorlar. 1-0 geriye düşüyor.
Hep geriye düşüp geliyor geriye.
Evet. Onun için Fenerbahçelilerin de çok artık takımdan keyif aldıklarını düşünmüyorum. Hakikaten almıyorlar. O Fenerbahçe'nin tutku Fenerbahçe'yi biraz uzaklaştırdı. Takım uzaklaştı. Yani düşünebiliyor musun? 2 yıldır Fenerbahçe takımı şampiyonluk yarışına hiç yaklaşmadı.
Evet.
Yani daha önceki yıllarda yine bir 15-20 hafta falan gidiyordu. Bu kadar kötü sezonlar geçiriyor. Bunu fırsata çevirmek için ki Emre Belözoğlu'nun şimdilik transferleri harcama, oyuncuları bulması önemli. Ama Fenerbahçe'de kalacak oyuncular belli. 1, 2, 3, 4. Bunların hepsi kalır. Bir arada bilmiyorum. Bir tane bulsalar da bir hani rica etseler. Falette zaten kiralık. Düşünebiliyor musun? Fenerbahçe Jailson ortaya aldı, sonra maçın başına dönelim. Ozan'ı buraya stoper aldı. Yani Ozan nasıl oynadı diyemeyiz. Jailson'la ölçemeyiz. Ben Ozan'ı da görmedim ha.
Evet, o bundan sonraki Kerem.
Ozan ben o tamam.
Jailson'u bir ileriye itip Ozan'ı
Jailson'la başladı, sonra Ozan'ı buraya aldı.
bu.
Yani Ozan'ı bir stoper olarak oyuncuyu zaten ben şöyle oynadı böyle oynadı diyemem. Oynayamaz çünkü. Bu karışık düzende ligi bitirmeye çalışan bir Fenerbahçe izliyoruz. Ve emin ol çok enteresan, önünde 9 tane daha puan var. Bak 9 tane daha puan duruyor önünde. 3 maçı kaldı. Ama o ışık var mı? Yok. Yani favori diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Bu yüzden de önümüzdeki yılla ilgili transfer açılır.
Ama bu maça favori diyorduk yani. Yani tabii ki
Ben demiyordum ya.
Sen Fenerli olmadığı için anlayamazsın yani. Ben <laughs> demiyordum yani. Ben gerçekten, gerçekten %50 olarak.
Ama hocam dün akşam Beşiktaş 3-1 yenilmiş. Tabloyu şuraya al. Yani kazansa Galatasaray'ı maç fazlasıyla yakalıyor. Sivas'ın puan kayıpları devam edebilir. Oynayacaksın Sivas'la, Beşiktaş'la oynayacak. Yani orada bir anda kendini üçüncü bulursun.
Teorik olarak bu zaman zaman gelir akıllarına ama pratiğe çevirdiğiniz zaman hem fizik hem mental olarak uzaklaştığını görebiliyoruz. Yoksa bu her takım için geçerli.
Hani dün Beşiktaş için dediniz ya fırsat kaçırdı diye.
Dün Beşiktaş için konuştuk.
Bugün de Fener kaçırdı.
Bir pasta geldi önlerine, yemediler.
Evet.
Fenerbahçe'nin geldi pasta, yemediler. En açık oynayan Galatasaray önümüzdeki senenin planlamasını yapıyoruz demeye başladı ki hala bu haftaya kadar iddiası vardı. Trabzon maçını final oynadı. Açıkçası biz yorumcular için de
Böyle bir tablo var. Seviniyor şüphesiz Berna Hanım ve taraftarlar ama kritik haftalar. Çaykur Rizespor maçı çok önemli. Hocam Berna Gözbaşı Beyaz TV'de bir programa katıldı ve orada dedi ki Bernard Mensah'la ilgili olarak Beşiktaş'ta görüştüğümüz doğrudur. Emre Demir transferiyle ilgili konuşmadı. Yani bir görüşmeyi doğrulamadı ama Mensah'la ilgili Beşiktaş'ta görüştüklerini doğruladı.
Evet.
Mensah Beşiktaş hayırlı olsun diyor muyuz? Sizin bilginiz var mı? Bu maçta oynamaması çok spekülasyonla karşılandı.
Evet.
Tabii şöyle, onun oynamadığı 6 maçta da yenilen Kayserispor vardı. 27 gol yemiş onun oynamadığı maçlarda Kayserispor.
Tabii tabii tabii.
Ortalama 4,5 gol.
Çok önemli oyuncu ya.
Bugün o istatistikler değişti tamamen.
Çok önemli oyuncu. Ha şunu da söyleyeyim yani. Maç